Minecraft oynuyoruz. Önceden bir sürü şey yaptım. Böyle bir sürü şey bobinde, ay bu video. Bonjo'nun da evini yaptım yeni. Onun evini yaptım. Öyle. Bugün birazcık daha yapacağız. Bunları da böyle niye koydum ben? Sandım ki hızlı ama değilmiş. Oyun sen mal gibi kasılıyorsun. Dur, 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 dur. Gidip var mıdır ya? Keşke da var mıdır? Bence vardır, vardır. Bunları da değiştireyim. Şşt, alo. Oğlum sen uyuyor musun? Oğlum senden birazcık alabilir miyim ya yeni sandığından? Ya zaten al, benim bir isteğim yok ki zaten. İstemiyorum. Tamam. Elektrikli raylardan bir, iki, üç, iki, dört, altı, altı stek. Ee, normal ray, raylardan dört stek. Meşalelerden üç stek. Yuh. Oğlum sen ne kadar yaptın? Bayağı baba proyuzdur kardeş. Bu arada arkadaşlar bunları şu kırmızı meşale gibi olan şeyi koyunca oluyormuş. O da bu. Şu an sandığında var ya. O bende de bir tane varmış oğlum. Bence bir tanesini bırak. Bir tanesini bıraktım. Şöyle de çıkar. Şurayı. Envanteri bayağı doldurdu. Tamam, teşekkürler. Kanka bunlara elektrikli rayla beraber. Şimdi siz görürsünüz. Ben anlamamıştım. Bakın bu böyle ya. Bunlara değiştireceğiz. Böyle koyayım hızlıca.
Hızlıca şöyle. Bir de yandan da koyayım. Bu taraf öyle olmaz. O şey var ya. Adı neydi? Hani var ya bizim maden. Maden ekme o daha da uzun sürecek. Uçuyor mu lan ben? Ya buradan. Elim öldü elim. Üf. Tamam. Arkadaşlar bakın burada çok uzun. Burada çok uzun. Bunu da ben halledeyim geliyorum. Ya öldüm öldüm aga öldüm. Öldüm koymaktan. Buradan da bir hız gider be. Şunu koyayım. Bayağı iyi oldu.
Bir de taş koymam da iyi, ileri falan gitmiyor. Ve burada da bitti. Tamam. Keşke bunlar benim olsun. Olsun olsun, zaten benim işime yaramıyor. Ne işime yaramıyor zaten. Her, her şeyin işine yarıyor. Mesela bir evden bir yere gitmeyin. Bunları hangi sandığa koyayım? Benim özel sandığım var. Buraya bir sandık yapacağım. Bir tarlaya bir giriş yapalım o kadar. Buradakini kırdım. Bunlar vagona almasın diye. Şu sandığı alayım. Bunu da kırayım. Şuraya koyayım. Şimdi bu burada dursun. Bize çit lazım. Odun var mı bizde? Ya kanka bunları ben nereye koyacağım? Alırlarsa. Şuradan bari bir sandık çalayım. Ne? O da benim dışarıdaki sandığım olsun. Çünkü bunlar dışarıya gelemiyorlar ya kerizler. Niye o küreği koydum? Tamam şimdi deneyelim. İlk önce bize, bize şey lazım, çit. Odun var mı lan? Kanka sen de gir artık be. Bunlar paslanmış.
Oğlum bunlar niye paslanmıyor lan? Evin içine su giriyor. Yemin ediyorum gözüküyor. Yemin ediyorum. Bakın. Bakın. Su giriyor. Kim kırdı lan? Gideyim cam alayım. Bir çekil önümden. İki odunumuz. Ama bunu alayım. Ya siz de buraya aşık oldunuz ha. Buraya almıyorsun. Abi bu da paslanmış. Üf. Başka paslanan var mı? Bu. Neyse bunlar böyle dursun. Bu. Şu durmaz. Şimdi. Buraya bir yol açayım. İlk önce bize bir çubuk lazım. on iki tane. Abi bizde raylar kalmış bir de. Buradan da rayları alamasınlar diye. Buraya koydum. Çubuğumuz var mı? Var, yaptık. Bize çit lazım. altı tane yaptım. Tamam. Böyle mi oluyordu o diğer çit? Hı. Tamam.
Buradan da balkon izleyişi. Üf. Başka bir girişten girilemiyor buraya. Onun için böyle koyayım. Bir de şu odunları kırayım. Evin odununu da kırdım. Lan kurt var. Seni evcilleştirmek. Ay o köpek mi kurt mu ne? Neyse. Bingo. Bir tane daha köpek istiyor mu? Yok vallahi ben. Tamam orada kalsın. Şimdi. Oo bizde ne yapacağım? Üf, balkon iyi. Buradakileri toplayak mı yok. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Aşağı bay bay.